Oğlum ben de piyano ya. Şey oradaki... <gülüyor> ben <gülüyor> koyunları topladım <laughs> abi. Güzel bir simülasyon <laughs> için neymiş şu an. Geray. Seçime gidebiliriz. <laughs> O adama ne oldu ya? Eray. <laughs> ha? Bir hangi oyunlara gireceğimizi hızlıca saysana. Bebek bakmaya gideceğim de hemen hızlı. Söylemeyeceğim. <laughs> ya. Bu söyle. yedim ya. Arabayı satabiliyoruz mu? Şekil yaptı. Bir de bizim yan koltukta kadın oturuyor. Ağırlık yapıyor boşta. abi <laughs> <laughs> İlhan Şeşen kalap yazsana be. Youtube algoritmasının ne kadar iyi çalıştığı. Bu gerçek mi lan? Oğlum sen bunları bunu bilmiyor musun? Hayır, ne bu? <laughs> Anka nasıl oğlum bu nasıl algoritma yapıyorlar? Oğlum bunlar var ya bizim şeyi falan dinliyorlar amına koyayım ha. Bir dakika, sen şimdi hiç iPhone'da Çektiğin fotoğrafı, hani galerindeki bir fotoğrafı yazarak aramadın mı bugüne kadar? Hayır. Nasıl yapmadın mı? bir var oğlum. Valla mı? Vallahi bilmiyorum. Evet. Bak mesela gir galerine. Tamam mı? Fotoğraflara gir. Tamam. Kadın yaz. Nereye? Ar galeride arama yeri var ya. Galerideki arama yerine kadın yaz. Kadın. Ananı sikim sarma çıktı. Nasıl sarma çıktı? <laughs> Valla... Bak sarma çıktı bende. Araba yaz. Araba yaz. Ayşe kadın fasulye kim ya? Onu ne sikiyor? araba gösterdi. Araba. Oğlum ben çıkıyorum amına koyayım arabada. Daha sonra araba çıktı bende bir tane. <gülüyor> <gülüyor> Sen o telefonun algoritmasını nasıl bozuyorsun? Oğlum bu telefona ne olmuş amına koyayım ya? Galatasaray'la <laughs> araba diyor ya. <laughs> Ben araba yazınca çıkar şeye bak, gruba atıyorum kanka. Seks yazdığım zaman ne çıkıyor? Çıkmaz muhtemelen. Çıkmıyor. 8 Sekiz. E, sekiz. O, o da çıkmıyor. Çıkmaz. Ne yazsam? Kangal. Araba yazınca bana çıktı. çıkıyor? ben anladım. mesela e, fotoğraflarımı yani çektiğim fotoğrafları yazarak arıyorum. Hiç galeriyi dolaşmıyorum. Siyah popoda seçenek bulunmadı diyor chat. Traktör. Ananı sikiyim. 2020'de traktör aratmışım ben. 63 bin liraya bulmuşum bir tane. Bak. ilan var. Oğlum isim yazsam acaba bulur mu lan? Oğlum bu kanka bir şey söyleyeyim Yok. mi? Bu teknoloji iyi bir şey değil artık bence ha. Valla. Yeah. iyi değil gibi yani kanka. Oğlum bu ne ya her şeyimizi biliyorlar ediyorlar amına koyayım ya bu. Böyle bulmaması lazım bence. Oğlum bir şey fark ettim. Mesela e, yazı yazan bir fotoğrafı çek. Devam. Tamam. Ya, ya.

Ne oluyor ya? Kedicik. <laughs> ya oğlum şu adamı atmayı söyle. <laughs> Alo. Ya bir de klip alın. Gökhan amına koyayım ya. Ne oluyor ya baba? Renato yap şu hareketi. Step over vurdum. Anan amına doğru. Maygdan tuttu yalandan ya. Altı yasa gol damla. Fener değilmiş demek ki. Fenerler uyudu mu? Ya ne bileyim abi ben ben şu an uyuyamazdım mesela. <laughs> Cyber şunu sikeceğim ha. yap. Ay hey, bu ne küfürdür ya? Oğlum söylesene ikine. Kontan Bir <laughs> cisim. Aynı sinemalar ama. Cyber Rules abi ne olacak? Bu? Kemal senin ikin ne? Anlos TV yazarsın <laughs> Kendine mi Bu niye şakası spamlıyor amına koyayım? Ne oldu bu ne? <laughs> oğlum aptal oyun gidince farklı amına koyayım ya. Anla artık. Bir tanem de. Be. Canım benim dinler misin? Canım <laughs> Bir tanem <laughs> değil miyim yani? Bir Aha, yeter! Ananın a**sın artık yeter! <laughs> Bunu, bu ne bu tripler? Valorant man. Oh my god man. Revolution, revolution AFTERKUNG revolution, revolution, revolution of the Kong, revolution of the Kong, revolution of the Kong, ama of the Kong, revolution ama the Kong, revolution of the Kong, revolution <laughs> bitirdim. Hayır ama daha. Saçını yani. düzelt. Saçını düzelt. Evet, saç, saçını saçını düzelt. Saçını kızım şey ha. Acaba Saçını düzelt. Saçı bozuluyor. Beni çağırdın tamam. düşünmedin dedim acaba? Saça Elif saçı bozuldu. Saçını şöyle bir toparlayalım tekrar. Tekrar saçı. Çok eğlenceli. Ne desem yapıyor ya. E, hayatım. O. Şimdi bozuldu. Saça bozuldu. Sen. Eee Reina Kenny Bay. Hey. Mexican girl. Gene kayıp yok mu? Bu bana lazım. <laughs> Teşekkür ederim. Thank you. Ya kaydı kaydı <laughs> benim şey olamaz ama ya. <gülüyor> Woman. <gülüyor> Şimdi ayın 30'una kadar her gün Cumhurbaşkanı şu olacak. Hayır o çocuk olmayacak şu olacak. Herkes diyecek ki benim kulis bilgim var. Beyler Kemal Kılıçdaroğlu adaylığı kesin. Kaynak götüm iyice. Öyle demeyelim ama ya öyle demeyelim. Purple'ım ayırayım da gör. Vallahi bak öyle demeyin şakası Şimdi da hoş değil. Harbi ya, ne olur. <gülüyor> <gülüyor> Yok ya. Ya ya. Şaka yapıyorum. diyorlar işte Kemal çok iyi biri. İyi cennete gitsin, aday olmasın. <laughs> Oha, Timna hala iPhone 6 kullanıyor. Ezik. <gülüyor> Bu <gülüyor> kodum kanalına niye abone olunmuyor hele? Şey yapabiliriz Kemal. Bir tane mod var. Herkes tek. Kuruluyorsun. Tamam evet. bu gece de Ferit'in egosunu tatmin edeceğiz. Belli oldu. Oğlum sağ ol. sıkacağım. Oğlum çok zor bu arada. Yani şöyle bir avantajınız oluyor. Hayır, herkes anlaşır. tek diyorum ama. E aynen Elay yapabiliyorsunuz. <laughs> e ben de Aysu ile anlaşırım. Evet. Hayır ben tam şey diyecektim. Ferit e orospuluk yapalım. İnanıp ben düşeceğim yerden? Sen kapattığın için bir şey diyecektin ya. De bari de. Oğlum bu ablanın kaşı martıya benziyor amına koyayım. Hiç uyarmadım bunu bir kişi bu ablayı. Hiç uyarmadı bunu? Ablanın duyguları belli olmuyor ya Şu an üzgün galiba ama anlayamıyorum. Harbi estetik yapma abi. Yaren ağlama seansına giriyor bak. Osman. <laughs> Geçti ağlamam geçti. Ödül adasına gidiş. Geri <laughs> zekalı mısın oğlum sen? Sikeceğim bak belanı ha Enes. Ailemi çok özledim. <laughs> o da ya evimi evimi çok özledim. En güzel telefonlar. Eskiden var mıydı o halinizdeki te e e tele... E e arkadaşlarımı özledim. <laughs> of bu çok iyi Bob Marley. Ego <laughs> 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 Bob Marley. <laughs> <laughs> ya siktir git amına koyayım ya. <gülüyor> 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 ben sana oyun yap. Ee, Kobeta ilk defa bu kadar önemli bir bağış atıyorum. Çok sevdiğim dedem uzun süredir kayıp. Kendini İskender büyük sanıyor. Resmi burada gören duyan varsa bana ulaşabilir mi? <laughs> Ben her sabah 5'te uyanıyorsam bana... Aynen öyle. Sabah 6'da gittim sporuma. 5'te uyandım. Sabah 6'da sporuma gittim baba. Ondan sonra bayefendim vay efendim. Bu izlenmeler, bu şeyler takipçiler şans diyemezsiniz aga. Şanslı. Hadi lan. Bir saatlik Burkan süre kaç kurum. saat çektin? 1. Tam. Tamam. Çalıyor. Ne demek ne çalıyor ya? Oğlum kim kim gidiyorsunuz? Partide kimler var? Ona göre geleceğim belki ya. Davutoğlu. Bir soru mu soru? <laughs> Davutoğlu ne? <laughs> Ah, ben Mustafa Emre Yıldız. Bu yayınlar böyle devam edecek. Salak mı Çıkışa bak amına koduğum. Bana akıl verin. <laughs> çözmüyor değil mi? Yok yok çözmüyor yok, yok. salak. Ne yapıyor <laughs> ya? Atladım. Ya, ne dedi bak bak. Allah Allah. Bak. <gülüyor> <Ha>. <gülüyor> Allah Allah. <gülüyor> <gülüyor> Allah Allah. Vuracağım onu vuracağım. Helal. Helal. <laughs> A, ya. Ne ya şu kele oyun oyun oynatmayın amın akıyım bunun oyun bilgisi bilen yok ya Kıram Kutu vur lan şunu Ne yapıyorsun kutu Kutu ulti bastı kanka amın akıyım Ya beyler arkamdan bıçak yedim durudan amın akıyım <laughs> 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 Onun arkasında aynı Önünde bir yakın Helal <laughs> Solda bir tane daha var Bugün Bıçak yapacaklar valla bak kameraya oldu Siktiler kanka seni Nice <laughs> try <laughs> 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 Üzüldüm lan anlık Ama anlık yani geçti <laughs> Ne kodumun oğulları sabah akşam bol oynuyorlar Geçen bıçaklıyorlar çaklıyorlar sonra ego tatmini yapıyorlar delireceğim. Özür <laughs> dilemeyelim ben CIM Eee sayın yolcuları ben yaptım böyle bir şey de benim arabada otomatik stop var kanka. Otomatik stop vardı da Eray niye sürttü benim evimi ama. Oros bu hala niye tartışılıyor bu konu? Bu konu niye hala yani gündemde amına koyayım bu? Sanki amına koyayım harbi anasını siktik sanki o Olur. kadar konuşuyorlar abartıyorlar amına koyayım ya. Yani. Olay çok büyük algı yaratılıyor. Bak ben sana araba sürmeyi öğretmedim mi? Evet abi ben araba sürdüm amına Hatta Araba arabayı ikinci kullanışına ananın üstüne sürdüm. hatırlıyor musun arabayı sen? Durdurdum sonra arabayı. Ne var bir şey seni. Bak direkt mesela ya. Ben de psikopatlık... anan kullanayım mı arabanı? Yayın açayım hatta. Yok kanka. Ehliyetini al öyle aç Yani kullanabilirsin ama yayın açarsan sıkıntı olur. <laughs> Arkadaşlar bu ne? <laughs> ya Eray bilmiyorsun onu sürmeyi. Sen niye daha ya, yapma yapma bildiğin ağaca girmiş bir de. Aa, çok... Ya Buranın ben ya. evet arkadaşlar arabayı Oğlum benim niye böyle hiçbir şey sikimli olmuyor ya kanka beni sikecekler de oyunu ya <laughs> Hangi ezik işte, teslimi, teslimi çizim çizim ya Hala arabanın içinde vites vites bir şeyler yapıyor ya sürttü geldi buraya çarptı Oğlum <laughs> şey bu büyük ihtimalle şey bak ben olayı şey anlatıyorum eğer yanlışsa yanlış da bana Söyle bro sen oradaki vites kolunu silecek sandın. Silecekleri çalıştırayım derken arabayı vitese aldın değil mi? Amcık kafalı sana şunu söylüyorum bak ben hala anlatıyorum bunu. Orada o araba durmadı. Bu malın arabası sıkıntılıysa benim ne suçum var burada? Helal Anladın yani. mı? <laughs> Adamın arabası mı alırsa benim abi bu teknoloji... Hani ara, araba, araba mi duracak? Hani... Basmazsa, <laughs> durmaz orası şey. Ben galiba orada debriyaja bir şey falan bastım galiba. Hatırla... Ya, ya, arabada araba da ya. o arabada debriyaj yok. De Nasıl yok? Var olur mu, bayağı mısınız? İşte, i̇şte bunlar, hayır, yani. işte ben, ben o yüzden o teknoloji olarak hani 3 hani tane biliyordum ya ben orada. Hani 3 tane barci... vardı. Boşluğa mı bastın? Boşluğa demek ki <laughs> oğlum işte, <laughs> Olay açıklığa kavuşuldu. <laughs> Otomatik araba almasaydı o zaman sikik. Ben ne yapayım? Almasaydı. Ben de bunu hala çözmeye çalışıyorum. <gülüyor> <gülüyor> <laughs> Benim evimin bahçesine Siz niye girdiniz abici? Ali ile denedik. Ben Ali'ye çarpmaya çalıştım. Ali yolun ortasında durdu. Ya bu Ali'nin hayatının bir çalıştım. değeri yok mu? <laughs> dedi ki bu dedi, dedi. Istesen de dedi vuramıyor. Dedim ki imkanı yok böyle bir teknoloji. Ben canım istiyorsa vururum ya dedim bir yere. Vuramıyorsun dedi. Daha bir sürü üstüme dedim. İndim arabadan. Ee vuramadı. Ben nasıl becermişim onu amına koyayım o zaman ya? Şurası. Teknolojiyi yenmiş mi çok iyiydi. Güzel oktu bu arada. Taktiksel. Çok güzel. Bana gaz pedal. Olmayı attı. Yakaladı lan kefal. Adam kaldırdı lan. Düştü. Ben diyorum bu Sinjo maymun diye. Ondan sonrası ağlıyor yayında. Şu oynayışa bu adam 7 milyon Valorant oynuyor ya. Eray. Sinjo rankı ne biliyor musun? Neyi rankı? Gold 2 kanka. E amana koyayım ben oynamadan elmasım. Nasıl elmasın? Elmasım. Ayakta Ama kalan son çok koyayım? Bak, Elbis var mı? bak bak chat giriyorum tamam mı Sinjo'nun kanalına? Dur Sinjo. İzliyorum da bu arada öğlen. Öğlen bir Sinjo'yu izlerim mi? E, Bonem'i izlerim. Giriyorum. Ne oynamış bu adam chat? Kusuyordum. Ne oynamış? Valo. Giriyorum. Bir önceki güne. Ne oynamış bu adam? Valo. Bir daha giriyorum. Ne oynamış? Oyna. Valo. Yeteneksizsen işte yani istediği kadar oynasın. Alamayacak Herhalde yani. bir de ben ne yapmışım? Ana bakalım Mone. Sen benim Ama so yeni sonlarına oynamışsın. doğru. Tamam mı? Yeni sonlarına doğru. Bakalım sen de oynamışsın. Bugün mü? Evet. Valo. Biraz daha sonra. Valo. Son son. Biraz daha sonra git. Sonra git. Bu şeker patlatma değil oyunu değil para vermiyor yalnız. Sen yanlış oynamışsın bunu bak. <gülüyor> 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 Orası, nasıl ya? <yani? gülüyor> nasıl ya? nasıl amına yayında oynayamıyorsa satıyor <laughs> mu burada? <gülüyor> Eray. <gülüyor> Eray bu arada şunu biliyor muydun? Ee, evet. Milli Piyango İdaresi e, böyle oyunlar çıkarmış ve yayında oynayabiliyorsun. Nasıl yayında. Ya? Evet. Onu bir dakika, nasıl yayında? Evet, Milli Piyango İdaresi çıkarmış. Türkiye Milli Piyango İdaresi mi? da yayında nasıl oynayabiliyoruz? Oğlum bak benim aklımı karıştırmayın ha. Yemin. Oğlum, <laughs> ya, <biliyorsun, gülüyor> olabilir mi böyle bir şey? Yok oğlum bu Hayır, arada. Hayır. Var. Şöyle. Ama... Twitch'te yasak, şöyle yasak. yasak giriyorsun mi? mesela ee, kategorilerde ne ne olarak geçiyordu? Şans oyunları yazmak. Rashford yaz oradan çıkar kral. Ne yazayım aga? <laughs> Rashford. Futbolcu değil mi amına koyayım o? Lan adam. Dur. Türk. İsmi yes, falan. Kasino. Evet ya. Hayır hayır değil. Kaçtığını nerede? 17 ve çevresi yaz amına koydum. Nereye girdim am? Tam bit. <laughs> Not düşeceğiz. Bak oğlum ya TV. Oynuyorduk kanka. Oğlum Twitch'te yasak işte amına koyayım görmüyorsunuz mu ya? Ya hayır Twitch'te oynanılıyor amına Ya kıyım. kim oynuyor aga gidip reportlayalım amına koyayım ya. De. De. Kazino Kazino Cevdet amına koyayım. Kasura <laughs> Cevdet <laughs> kim ya? Takip etmiyor musun bu? <laughs> Yo, ben bir Ekrem abi bilirim bak. <laughs> Kanka yok yok vallahi yasak oğlum Twitch yasakladı amına koyayım. Sitelerin bak ben bunu ne kadar ayrıntılı biliyorum bak ha. Ee, sitelerin Twitch'te partnerlik veya sözleşme imzalaması lazım olması için, oynanması için. Kaç tane tamam, kaç tane yayıncı gitti amına koyayım? Şüphe ismini söylemeden yayın yapalım. Virtual Casino yazsana. Virtual Casino Eray. Orada çıkabilir. Bak bak çıktı bak. Lan sol lan. Lan sol. 4, 20 izleyici var Ananı sikeyim dur. Sonra <laughs> senin <laughs> oyun oynuyor lan. Eray. <laughs> Eray. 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 Kendi kıraş oynuyorlar ya. Valla kendi kıraş oynuyorlar ya. Tamam. Eray patlıyor görüyor musun? Patlıyor patlıyor. <laughs> tamam. X atmıyor ama şanslı mısın demek ki devam et. Ulan ananı çatı çatı sikiyim götüme. Oo, abi bak ayıptır ama. Ben ona da koyayım ya. Vıtıcın yazıyorlar abi. Hadi. İlk ki spora başladığında çok büyük bir tepki aldım. Özellikle ailemden çok büyük tepki aldım. İnternetlerim kesildi. Ee, ne ödüyebilirsin denlerim... internet mi senin hayalin? Enes bak denetme beni tamam mı? Al sen bir ekip, çekim ekibi benim evime gelmiş. Oradan çekim ekibimden bir abi anneme şey demişti. Siz Ferit'in ne kadar ünlü olduğunun farkında mısınız? Bir Gülben Ergen neyse şu an normal geleneksel medyada <laughs> oyun medya. <laughs> o Oy her zaman bir sözü vardır bilir misin? <gülüyor> <gülüyor> Nedir? Nedir? <laughs> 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 içindekiler olmadan burası için kalite <laughs> cezalı. <laughs> <laughs> Ferit slash Kemal bir oyun karakteri olsaydı kim olurdu? Yazarken amına koyduğum diye yazdı. Aç abi. boz kursu... Ya bir dakika ya bu programı Efe yapmıyor mu ya? Efe niye burada oturuyor baba? Ne oluyor ya? Ya bu adam <laughs> burayı da mı <laughs> bozdu Birbiri... amına koyayım ya? Birbirlerinin yazdıklarını görmesinler diye oraya geçirmiş. Ha Kemal kopya çekiyordu değil mi o gün? Evet evet. Hiç vurusu. <laughs> Belli ama her yeri bozuyor ya bu adam. <gülüyor> <gülüyor> Buna <gülüyor> da iyice <can> amına koyayım. <laughs> Aç abi. Ya! <laughs> Ve sınırnak botlarıyla beraber muhtemelen şimdi Sindir'e yetişmeye çalışacaktır oraya. Ben de şu anda burada aslında bu Efe Show'u burada yapıyorsam, sizi konuk edebiliyorsam, daha önceki bölümleri de yaptıysam veya kendi yayıncılık hayatımda bir noktaya gelebildiysem... Benim hayalim boş. Ee... Sayesinde... <laughs> Esaslar ya, elbise alıyoruz, Beymen'e gidiyoruz. Bir bakıyorum, o, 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 o geldi. Hesap geldi, 200-300 bin. <laughs> Ya o şey olarak söylemişti onu bence. Ee, Japon ele yeni yani. olarak, Japon yeni olarak söylüyor. Ya çünkü... Eskiden milyon denirdi yani hani 1 milyon falan. Ya hani. çünkü şöyle Biz artık sıkıntı. Edelim. Tamam hadi gittin, e, Dubai'ye gittin harcadın tamam. Hani bir şey demiyoruz. E, dememiz lazım da demiyoruz abi, Aga sana artık bir şey demiyoruz. Ama yani Beymen'e girdim ben 200 attım o olmaman artık ama yani. Eray o... sağ yukarıdakine baksana hareket ettirme o Jlos mu? Şu mu? Benziyor amına koyayım ha. Bu el kimin? <laughs> Harip. Bu ne? Bu neci? Baba şu an canlı yayındayız. Edip de değil bu ya. He baba. baba sağ olsun o dönem. altı bin lira da cebime para koydu. Bir... <laughs> <laughs> ayrıntıyı görenler. <laughs> baba bu adam ne yapıyor? Nereye gitti lan o? Bu adam ne yapıyor baba burada bu adam? Bu adam ne yapıyor aga burada? Sercan'a bak Sercan. <laughs> Alalım bir şeyini alsana. He. <laughs> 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 ya bu adam her yerde bir dikkat çekiyor amına koyayım. Bu adamın olayı da bu ya. Yemin ediyorum. Vallahi bak bu adamın olayı bu ya. Adam her bak direkt şu ortamı Ali şey oldu ya bir i̇lk, ilk dikkat gördüm kişi. Ya. Bu, i̇lk gördüğüm kişi amına koyayım. Sonra kimi gördün? Ananı sikeyim E bu Ben sonra Sercan'ı gördüm. Ercan'ı mı gördün? Ebo'nun tipe bakar mısın bir? Yok mu bir sikrin olsun? Ebo'ya ne olmuş? Ebo yüzgün ha kanka. <laughs> Ebo yüzgün farkında mısınız? Ah oh lan. Valla Ebo'da bir şey var oğlum ya. Oh, dur oh. dur Eray bir dur hareket etme. Hareket <laughs> ettirme. Bir büyül şu ekranı. Ha. <laughs> Nida'ya baksana Ali abinin soysunu. Giga hadit amına koyayım onu. Dur lan, oğlum lan, şimdi. Yani ki, Ama Sonra milyon alayım. yapıp geldi bana. Verdiği <laughs> göreve bak abi. Yaptın mı? Yaptı, yaptı Kaç yaptı, milyon oyunlar <laughs> şarkılar. Yeni bir karaoke'nin zamanı gelmiş benim ya şu edit sonlarına. Oyunlar oynamasaydık üzülmeseydi şarkılar. Hala